Finansal Yönetim iki dersinin yedinci ünitesi olan finansal krizler ve işletme başarısızlıkları ile ilgili bir soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi işletmelerin başarısızlığına neden olabilecek yönetsel nedenler arasında sayılabilir? Şıklarımız ham madde bakımından dışa bağımlılık, kuruluş yerinin hatalı seçilmesi, aşırı büyüme, personel devir hızının yüksek olması ve finansman giderlerinin aşırı artması. Cevabımız D şıkkı, personel devir hızının yüksek olması olacak. İşletme başarısızlığının nedenlerini e, dış çevreye ilişkin faktörler, yönetsel e, faktörler, e, faaliyetlere ilişkin faktörler, borçlanmaya ilişkin faktörler ve yatırımlarla ilgili faktörler olarak gruplandırılıyorduk. Personel devir hızının yüksek olması da işletmenin yönetiminden kaynaklanan e, bazı olumsuzluklara bağlı olarak ortaya çıkar. Bu nedenle cevabımız D şıkkı. A şıkkındaki ham madde bakımından dışa bağımlılık, dış çevreye ilişkin bir nedendir. Kuruluş yerinin hatalı seçilmesi yine dış çevreye ilişkin bir faktördür. Aşırı büyüme faaliyetlere ilişkin bir nedendir. Finansman giderlerinin aşırı artması da borçlanma, borçluluk yapısına bağlı olan bir faktördür.